Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Godot'da sahnemize basit bir düşman ekleyeceğiz. Oluşturduğumuz düşmana oldukça basit bir script ekleyeceğiz. Bu basit script oyuncumuzun hareketlerini algılayıp onu takip edecek. Elbette ki düşman karakterine oldukça karmaşık hareketler eklenebilir. Örneğin düşman karakteri bir engel arkasından bizi bulabilir veya düşman karakteri kendi yolunu seçebilir. İlerleyen zamanlarda temel düzeyde bu yöntemlerle ilgili derslerim de olacak. Ayrıca bu dersimizde düşman karakteri oyuncuya temas ettiği zaman canımız azalacak. Canın azalmasını gösterebilmek için de sağ üst köşede bir can label, yani can etiketi oluşturacağız. Şimdi gelin oldukça basit bir düşman oluşturalım. Sahne menüsünden yeni sahne diyelim. Other node'a tıklayalım. Buraya bir karakter body ekleyelim. Karakter yazdığımızda karakter body 3D çıkacaktır. Create ile bunu oluşturalım. Bunun adını düşman olarak belirleyeceğim. Türkçe karakterler kullanmamakta fayda var. Evet, adını değiştirdikten sonra buraya iki düğüm daha ekleyeceğiz. Öncelikle bir Mesh Instance 3D ekleyelim. Tekrar düşman düğümünü seçelim. Yeni bir düğüm daha ekleyelim. Collision ekleyelim. Collision Shape 3D'de ekleyebiliriz. Öncesinde Mesh Instance 3D'yi seçip bunu basit bir sphere, yani küre nesnesi olarak belirleyebiliriz. Ardından Collision Shape 3D'yi seçelim. Buna bir çarpışma şekli ekleyelim. Bu da Sphere Shape olabilir. Şu anda uyarıların da kalktığını görüyoruz. Şimdi Ctrl S'ye basarak bu sahneyi kaydedebiliriz. İsterseniz düşmana ait bilgileri de yeni bir klasör içerisinde oluşturabilirsiniz. Save diyelim, kaydedelim. Şimdi mesh nesnesini seçelim ve bu mesh nesnesine bir materyal ekleyelim. Hemen materyal ayarlarında yeni standart materyal diyelim. Buraya tıklayalım. Albedo'da rengini ve kırmızı tonlara getirebiliriz. Evet, biraz daha koyu bir kırmızı olabilir. Evet, bu kadarı yeterlidir. Tekrardan sahnemizi kaydedebiliriz. Şimdi 3D sahnemize gelelim. Oyuncu karakterini seçelim. Sağ tıklayalım. Buna bir child node ekleyelim. Arama bölümüne canvas yazdığımız zaman canvas layer en altta çıkacaktır. Bunu ekleyebiliriz. İsterseniz bunun adını da değiştirebilirsiniz. Bunun adını Can UI olarak belirledim. Yani can için gerekli olan arayüzü oluşturacağız. Şimdi bunun içine de yeni bir child node ekleyelim. Bu kez bir label ekleyeceğiz. Yani etiket. Label olarak arattığımızda hemen çıkacaktır. Bunu ekleyelim. Otomatik olarak 2D çalışma alanına geçtiğimizi görüyoruz. Şöyle biraz geriye doğru gelelim. Burası bizim ekranımız. Hafif sınırlarla farklı bir renkle bunu belirtmiş. Şu anda etiket sol üst köşede, dikkat ederseniz bunu sağ üst köşeye taşıyabiliriz.
Sonrasında sağ tarafta can bölümüne can 2 nokta üst üste 100 değerini girebiliriz. Bunu girdikten sonra hemen burada da yazımızı görüyoruz. Bununla ilgili çeşitli değişiklikler yapabiliriz. Hemen Theme Overrides'a gelelim. Burada Colors'tan font color'ı değiştirelim. Bunu örneğin kırmızı olarak belirleyebiliriz. İsterseniz fontun gölge rengini de, eğer bir dış sınır belirlemişseniz dış sınır rengini de değiştirebilirsiniz. Ayrıca font size bölümüne gelelim. Burada font size'ı aktif hale getirelim. Örneğin şöyle 30 değerini girebiliriz. Bir bakalım. Evet, fena değil. 30 değeri yeterlidir. İsterseniz bu yazıya bir arka plan da belirleyebilirsiniz. Bunun için panel ekleyebilirsiniz. Tekrardan Can UI'yi seçelim. Bir düğüm ekleyelim. Buraya panel yazdığımızda hemen çıkacaktır. Panelin ayarlarına bakalım. Bu da dikkat ederseniz sol üst köşede, bunu yine sağ üst köşeye taşıyabiliriz. Sonrasında bunu isterseniz biçimlendirebilirsiniz. Örneğin şu şekilde sol tarafa doğru taşıyabiliriz. Ardından bunu label'ın üst kısmına doğru taşıyalım. Böylece altta kalsın. Panelde de isterseniz çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Yine Theme Overrides'ta stillerden, Empty'den yeni bir flat, yani düz bir stil oluşturabiliriz. Üzerine tıklayalım. İsterseniz bunun arka plan rengini de değiştirebilirsiniz. Örneğin şöyle siyah renge alabiliriz. Böylece üstteki metin de daha belirgin bir hale gelecektir. Ayrıca bu panelin köşe çaplarını da değiştirebilirsiniz. Örneğin Corner Radius'a gelelim. Bunlara şöyle onar değerini girelim. Şimdi bu sahneyi şöyle bir test edelim. Bu sekme açıkken. Şu anda dikkat ederseniz Can 100 yazısı sağ üst tarafta yer alıyor. Gayet güzel. İsterseniz label'ı seçip kontrole de basılı bir şekilde bunu ortalayabilirsiniz. Okları kullanarak hassas bir şekilde sağ ve sola da kaydırabilirsiniz. İsterseniz yukarı ve aşağıda kaydırabilirsiniz. Yazı rengini şöyle sarı yapabiliriz. Daha belirgin olacaktır. Ayrıca isterseniz ikisini beraberce seçip yine kontrole basılı bir şekilde snap yaparak aşağıya taşıyabilirsiniz. Örneğin birazcık daha sol tarafa alalım. Şimdi kontrol edelim. Evet, şimdi gayet güzel bir şekilde label'ı yani etiketi görmekteyiz. Evet, yazıyı biraz daha şöyle ayarlayabiliriz. İsterseniz buraya bir bileşen daha ekleyelim. Yeni bir child node ile. Buraya texture yazdığımız zaman texture rect çıkacaktır. Bunu da ekleyelim. Bu da yine sol tarafa doğru eklenecektir. Tekrardan yukarıdan bunu sağ üst köşeye alabiliriz. Evet, şöyle bir yakınlaşalım. Bunu da istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Texture rect burada bir kutucuk oluşturur. Bu kutucuk içerisine İstediğiniz görseli ekleyebilirsiniz. Ben 62'ye 62 çözünürlüğünde küçük bir kalp oluşturdum. Bunu PNG olarak kaydettim. Arka tarafı transparan olacak şekilde, yani şeffaf olacak şekilde kaydettim. Şimdi bu görseli Godot'ya taşıyalım. Evet, görseli dosya sistemi üzerine sürükleyip bırakabiliriz. Burada oyun menü içerisine aktardım bunu. Şimdi tek yapmamız gereken bu görseli sağ tarafta texture bölümüne sürükleyip bırakmak. Burada dikkat ederseniz texture rect kutucuğu içerisine hemen sığdırılmış oldu. Şimdi isterseniz bu görseli ölçeklendirebilirsiniz. Ancak şu anda buna izin vermez. Genişleme modu keep size'da, yani ölçütü koru. Şu anda ignore size diyelim. Shift'e basılı bir şekilde köşesinden sürükleyerek bunu ölçeklendirebiliriz istediğimiz büyüklükte. Sonra isterseniz bunu buradaki etiket üzerine alabilirsiniz. İsterseniz şöyle sol tarafta bir yerde de tutabilirsiniz. Yine bunu da oklarla hareket ettirebilirsiniz. Şimdi sahneyi şöyle bir test edelim. Şu anda görüldüğü üzere kalp gayet güzel bir şekilde can etiketinin yanında yer alıyor. Eğer içeriye aktardığınız görsel burada bulanık gözükürse proje ayarlarında texture'ı bulalım. Burada default texture filter'ı linear'dan nearest'a alalım. Bu kez görsellerimiz çok daha keskin bir şekilde görüntülenecektir. Evet, şöyle bir kaydedelim ve sonrasında sahnemizi bir test edelim. Evet, görüldüğü üzere gayet güzel. Şimdi tüm bu çalışmalarımızdan sonra GDScript işlemlerine geçebiliriz. Oyuncuyu seçelim. Bunun scriptinde çeşitli güncellemeler yapacağız. Çünkü buraya bir Can UI adında bir panel ekledik. Ayrıca bir düşman oluşturduk. Bu düşmanı 3D sahneye ekleyeceğiz. Bunun için de oyuncu karakterinin scriptinde güncellemeler yapmamız gerekiyor. Şimdi script'i buraya yapıştıralım. Evet, yeni script'i yapıştırdım. Nerelerde değişiklikler var? Burada yorumlarla bunları belirttim. Can ile ilgili değişkenler oluşturuldu. Maksimum can yüzde ve bu maksimum canı güncelleyen, son canı kontrol eden bir değişken de eklendi. Ayrıca burada arayüz etiketi için bir referans oluşturduk. Sol tarafta bu label. Bakın bunu kontrole basılı bir şekilde buraya taşırsak dikkat ederseniz burada değişken ismi health label, burada label. Bunları değiştirebilirsiniz. Ayrıca Can UI label. Ben daha önceki çalışmamda buradaki label'ı Can label olarak değiştirmiştim. Şimdi isterseniz bunu Can label olarak değiştirelim. Şurayı kopyalayıp buraya yapıştırabiliriz. Kopyalayalım. Çift tıklayıp buraya Yapıştırabiliriz. Evet, bunu silelim. Şu anda referansı oluşturmuş olduk. Burada isimler önemli. Buradaki isimlerde değişiklik yaparsanız mutlaka buradaki referanslarda da değişiklik yapınız. Evet, ayrıca oyun başladığında, fare yakalandığında canı başlangıçta gösteren bir komut da eklendi. Update Health Display şeklinde. Şöyle bir inelim. Buralarda çok büyük bir değişiklik yok. Ana karakterin kodları var. Evet, canı güncelle ve ekranda göster fonksiyonu eklenmiş. Burada health label text can. İsterseniz bunu buradan da değiştirebilirsiniz. Can değil de health olarak belirleyebilirsiniz. Yani sağlık. Hasar alma fonksiyonu eklendi. Ayrıca sahneyi sıfırlama fonksiyonu eklendi. Örneğin canımız yüzde. Eğer düşman bize yaklaşıp bu canı tamamen bitirirse sahne reload current scene aracılığıyla başa dönecek. Bunu da sahneyi sıfırlama adında bir fonksiyon içerisinde belirtmiş olduk. Şimdi düşman sahnemize gelelim. Şimdi burada düşman düğümünü seçelim. Buna da bir script ekleyelim. Adı düşman olabilir. Boş bir template olacak. Buraya kendi scriptimizi yapıştırabiliriz. Evet, script'i buraya yapıştırdım. Bu script'i bir inceleyelim. İsterseniz burayı geniş ekran haline getirip tamamen geniş ekranda da inceleyebiliriz. Kontrole basılı bir şekilde fare tekerleğini ilerletirseniz bu alanı da yazıları büyütebilirsiniz. Burada düşman hızı ve hasar miktarı belirlendi. Hız 5 değerinde, verdiği hasar yine 5 değerinde. Ayrıca bir timer eklenecek. Aslında önce timerlar eklendikten sonra bu değişkenler de eklenebilirdi. Ben öncesinde script üzerinde anlatıp sonradan eklemeyi tercih ettim. Hani öğretici olması açısından. Sonrasında oyuncu düğümünü tutacak referans var. Hasar verme iznini kontrol eden bir flag ekleniyor. Timer referansımız var burada. Timer eklediğimiz zaman timer'ın adını hasar zamanlama olarak belirleyeceğiz. Bir altta oyuncu düğümünü buluyoruz. 3D sahnemizde oyuncunun yolu bu. 3D sahneye gelelim. Tabi burada tam ekrandan öncelikle bir çıkalım. 3D sahnede oyuncumuz 3D sahne, yani kök 3D sahne ve oyuncu olarak yer alıyor. Evet, tekrardan şöyle tam ekran yapalım. Sonra timer ayarlarını yapıyoruz. Burada bekleme zamanıyla ilgili veya one shot ayarı verilmiş. Fizik proses fonksiyonu içerisinde oyuncu düğümü varsa devam et, oyuncuya doğru yönü hesapla. Burada karmaşık düşman davranışları içeren bir script oluşturmadık. Bunun için farklı yöntemler var. İlerleyen zamanlarda daha ileri seviye projelerde bunları inceleriz. Burada düşman karakteri bizim hareket ettiğimizi görüp bizi takip edecek. Bunun için böyle bir Basit bir kod yeterli olacaktır. Oyuncuya doğru yönü hesaplıyor. Hız vektörünü ayarlıyor. Hareketi uygulayıp çarpışmaları kontrol ediyor. Sonunda da son çarpışmayı kontrol ediyoruz. Dikkat ederseniz çarpışma nesneyi alıyoruz. Çarpışan oyuncuysa ve hasar verme izni varsa oyuncuya hasar veriyor. Ayrıca hasar verme iznini de kapatıyoruz ve timer sahne ağacına eklendiyse timer'ı başlatıyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Tam ekrandan çıkalım. Yazıyı yine küçültebiliriz bir miktar. Şöyle yeterlidir. Düşman sahnemize gelelim. Burada düşman seçiliyken Ctrl A ile buraya bir tane timer ekleyelim. Evet, timer diye arattığımızda timer eklenecektir. Burada timer'ın adını hasar zamanlama olarak belirleyelim. Yenilemek isterim. Aslında öncelikle bu işlemin yapılması gerekirdi. Sonrasında bunlara referans verilebilir. Evet, şöyle bir yapıştıralım. Bakın şimdi burada bunu kontrolle sürükleyip buraya bıraktığımız zaman benzer bir komutu burada oluşturduğunu görüyoruz. Zaten iki tane olduğu için birisini kabul etmeyecektir. Bunu silebiliriz. Evet, hasar zamanlama seçiliyken sağ tarafta bekleme süresi var. 1 saniye. Örneğin düşman bizim karaktere çarptığı zaman 100 değerindeki canımızı 1 saniye içerisinde yok edebilir. Bunun önüne geçmek için her bir temasta birer saniye bekler. Ayrıca burada yapabileceğimiz değişiklikleri dikkat ederseniz script içerisinde de yaptık. Wait time 1 saniyede, burayı 1.5'e getirdiğimiz zaman 1.5'te olacaktır. İsterseniz buraya da bunu ekleyebilirsiniz. Evet, ayrıca one shot seçeneği de burada aktif. Dilerseniz buradan da aktif hale getirebilirsiniz. Son yapmamız gereken bir işlem daha var. Şurada Enter'a basalım. Aşağıya geçelim. Buraya otomatik olarak bir fonksiyon eklenecektir. Hasar zamanlama seçiliyken Node'a gelelim. Burada timeout yapacağız. Çift tıklayalım. Düşman seçiliyken connect diyelim. Bakın dikkat ederseniz buraya otomatik bir hasar zamanlama timeout'u ekleyecektir. Sonrasında buraya scriptimizi, komutumuzu ekleyeceğiz. Burada da pass yerine komutumuzu yapıştıralım. Komutumuzu ekledik. Burada da hasar verme iznini tekrar açıyoruz. Şimdi bu sahnemizi şöyle bir kaydedelim. 3D sahneye gelelim. 3D sahneyi seçelim. Düşman sahnesini 3D sahne içerisine aktaracağız. Öncelikle 3D çalışma alanına şöyle bir gelelim. Instantiate butonuna tıklayarak düşman dosyasını seçelim. Open ile bunu aktaralım. Sonrasında bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Evet, şöyle şurada bir yerde durabilir. Tepe görünümünden de bunu istediğiniz alana taşıyabilirsiniz. Şöyle örneğin merdivenlerden çıkmadan önce burayı korusun düşman. Siz yaklaştıkça üzerinize doğru hareket edecektir. Evet, sahnemizi şöyle bir kaydedelim. Evet, tekrardan bazı seçenekleri değiştirebiliriz. Inspector'e geçelim ve bu sahneyi şöyle bir kontrol edelim.
Geçen dersimizde dikkat ederseniz oyunu başlatmadan önce bir menü hazırlamıştık. Oyunu başlat diyelim. Evet, şu anda düşman karşıda duruyor. Şöyle bir hareket edelim. Bunları toplayalım. Bakın, dikkat ederseniz düşman hemen üzerimize doğru geliyor. Bakın, bir kere çarptığı zaman hemen dikkat ederseniz bir saniyede bir bizden beşer beşer can götürüyor. O yüzden hemen dikkat ederseniz bizi takip edip bizimle beraber yukarıya çıkalım. Örneğin amacımız diyelim ki buradaki bozuklukları toplamak olsun. Hepsini düşman bizi yakalamadan toplayalım. Bunları topladıktan sonra en son bozukluğu topladıktan sonra da bölüm değiştirebilirsiniz. Şu anda şöyle uç tarafa bir yere gelelim isterseniz. Bizi bakın takip ediyor. Evet, şu anda son canımız burada. En son canımızı da ortadan kaldırdıktan sonra sahnenin başa geldiğini görüyoruz ve puanımız da sıfırda. Biz hareketlendiğimizde bizim hareketimizi algıladığı anda yönü tespit edip bizi takip ediyor. Tabii ki bir engel arkasında bizi bulamaz. Bunun için çok daha farklı yöntemler var. İlerleyen zamanlarda yinelemek isterim. Bu yöntemleri de sizlerle öğrendikçe paylaşmayı düşünüyorum. 3D sahnede düşman karakterini seçtiğiniz zaman sağ tarafta düşman karakterinin özelliklerine ulaşabilirsiniz. Örneğin düşman karakterinin hızını, verdiği hasarı veya hasar geciktirmesini buradan değiştirebilirsiniz. Örneğin şöyle hızını ne yapalım? 9 yapalım. Deneyelim. Evet, şu anda dikkat ederseniz oldukça hızlı ve bizi yakalayamaması imkansız. Sadece kaçmamız gerekecek. Evet, her dokunuşta da birer saniyede bir candan götürecek. Örneğin her bir dokunmasında 10 can alsın. Oyunu başlatalım. Şöyle hareketlendiğimizde hemen üzerimize geliyor. Bakın, dokunuyor. Birer saniyede bir canı alıyor. Eğer timer'ı eklemezsek arkadaşlar canınızı 1-2 saniyede hemen götürecektir. Damage cooldown'u 3 olarak belirledik. Bir bakalım. Evet, şu anda 3'er saniyede bir canı alacaktır. Evet, yine bu derste kullandığım tüm scriptleri de açıklamalar bölümünde sizlerle paylaşacağım. Şimdi dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu temel düzeyde düşman hazırlama dersi sizin için faydalı olur. Sonraki Godot derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hep ama hep sağlıklı kalın.